Peygamberler halk nazarında göz bebeği gibi küçük görünürlerdi ama felekten kurtuluş yolunu görmüşlerdi. Halk peygamberleri göz bebeği gibi küçük gördü. Göz bebeğinin manen büyüklüğünü kimse anlayamadı. Şimdi baktığınızda avam insan, cahil insan peygamberleri küçük görür. Hani Cenab-ı Hak bize Kur'an'ında beyan etti ya müşriklerin ağzından. Allah bir meleği bir peygamber olarak gönderemez miydi? Bir melek gönderseydi. Veyahut da Allah neden bizim içimizden birisini gönderdi? Veyahut da neden bizim içimizden gönderecekse de beni peygamber olarak göndermedi? Ebu Cehil öyle diyordu ya, peygamber olacaksa ben olmalıydım diyordu. Benim peygamber olmam lazımdı. Ama işte insanlar avam da o peygamberleri küçük gördü. Hani bizim gibi yiyorlar, bizim gibi içiyorlar, bizim gibi uyuyorlar, bizim gibi evleniyorlar, bizim gibi çoluk çocuk sahibi oluyorlar. Bunlar nasıl peygamber? Bunlar bundan peygamber olmaz diyorlardı. Ve peygamberleri küçük görüyorlardı. Bakın Hazreti Pir öyle bir e, sanatsal bir e, perde açıyor ki bize. Diyor ki göz bebeği gibi küçük görünürlerdi ama felekten kurtuluş yolunu görmüşlerdi. Ve göz bebeği gibi küçük gördü, göz bebeğinin manen büyüklüğünü görmedi. Yani düşünsene, göz bebeği küçücük bir şey. Ama göz bebeği sana bütün alemin perdelerini açıyor. Aslında asıl önemli göz bebeği. Ve en korunması gereken, en muhafaza edilmesi gereken uzuvlardan birisi. İşte diyor o peygamberleri, o avam halk küçük gördü. Aslında göz bebeği de küçüktü ama yaptığı iş çok büyüktü. Bunu anlayamadılar, bunu kavrayamadılar.